Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a e, hiç bilmediğim kulüplere gidip e, V S atacağım. Şöyle bir V S bir kulübü arayalım hemen. Şöyle şu var arkadaşlar, buna hemen giriyorum. Ee, ve o bayağı bir kişi aktif arkadaşlar, dostluk maçı diyorum. Şöyle hemen bunu açıyorum. Mor cen ay kurak sezonu açtım ya. Oo, Kerem geldi. Arkadaşlar Kerem'le V S yapıyoruz. Kerem videodayım, gel V S. Hadi bakalım. Evet. Şimdi ilk önce Piper V S'si. Piper. Normalde arkadaşlar bilmediğim kişilerle yapacaktım ama o tabii ki de şey istedi. Ee, ben ona da söylemiştim gel video çekek. İşi vardı. Ben de tamam sonra çekelim demiştim. Geldi, o zaman onunla çekelim şimdi. Hemen bunları şu, Mor Cennet. Ha pardon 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 pardon. Ben Mor Cennet açmayı unuttum. Hı. Tamam. Piper. Hadi bakalım arkadaşlar. Yenilebilirim, bilmiyorum artık. Hadi bakalım. Evet, ne yazıyorsun? Bir saniye bekle. Okey. Herhalde yıldız gücünü falan ayarlıyor. Artık değişik değişik şeyler de yapacağız arkadaşlar. Kerem daha ne yazıyorsun? Hadi hadi tamam. Ee, mesela Mike yaparız arkadaşlar biz savaş topunda. Arka bahçede yaparız. Arka bahçe diyeyim harita olarak ha. Yanlış anlamayın. Hemen atladım. Hop. O herhalde çalıda fazla vuranı seçmiş. Yanlış yıldız gücünü seçmişsin. Oh. Oh shit. Kerem iyi oynuyor arkadaşlar, yani öyle şey e, kötü demeyeyim de çok iyi oynuyor. Bir aralar oyunu bırakmıştı. O hatırlıyorum, Sandy'nin gelmelerine yakın başlamıştı. Arkadaşlar ben aksesuara basıyorum ama bu aksesuar yerine gitmiyor, anlamıyorum. Tutturayım mı? Aa, tutmuyor. Tut.
Ulan arkadaşlar tutmuyor, kafayı yiyeceğim. Hayır. Yapma. Üf, arkadaşlar olmuyor ya. Kerem beş üç. Oo. Ben daha fazla aldım. Sen hop. Değmez. Kerem valla sen de biliyorsun işi bak ha, gelmiyor o da raşa. Bir tane değdirsem aksesuar kullanacağım da. Kullan. Ulan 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 ulan. Hayır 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 hayır. Kerem iyi oynuyor ya. Aa, gitti maç. Güzel oyundu. Tamam. Şimdi arka bahçe açalım. Mike yapalım. Mike. Efendim. Bir Mike yaparız ya. O kupa meclisini nasıl aldın? Kanka Supercell verdi. Herkese verdi diye biliyorum. Kerem hadi zaman geçiyor be. Herkese vermedi, onlar paralıydı. Hayır, bu ücretsizdi. Kerem Mike al. Mike'ım nerede benim Mike'ım? Bakın be, Bellboy Mike. Okey, ay dur, botları kapamadık. Durun, botları kapıyorum hemen. Video musun? He.
Durun hemen şöyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar o da dün e, onunla da video çektik. Onun kanalı da var. Oyun Spor adlı. O da dün Mike aldı arkadaşlar. Noel Baba Mike. O da güzel kostüm. Bende vardı bildiğiniz gibi ana hesapta. Zaten bu benim hesabım değil. Bu vermiştim bu hesabı ben. Wanna be a, wanna be a. Kardeş, bizle oynamayacağım biliyor musun bu oyunu? Gol. Herhalde bu hani şu emojiyi Kerem farklı şeylerle karıştırdı. O bir ara ücretli gelmişti arkadaşlar gerçekten. Ee, onlarla karıştırmıştı ama ben şu an gelirim olmadığı için e, oyuna para yatırmıyorum. Öyle mi Kerem? Gel bakalım. Hop. Tut. Tut. Ve G G. Güzel maçtı. Mike'ı acayip seviyorum ya. Mike çok güzel. Ana! Çevrim dışı mı? Savaşıyor, özür değil. Ya yok, oynuyordur da bir an eli değmiştir. Hadi son diyelim. Hadi son karakter Mortis. Ben kazandım. iki bir. Mor cennetimizi açalım. Bu da son video. Ay son video demişim. Son olsun. Bir dakika, gelen kutusu. Kerem tekrar Mike. Tekrar Mike oynayak ya. Hadi bakalım. Kerem videoya uzayacak. Kerem. Niye mi?
Bu herhalde çektiğim benim dördüncü V S videosu. Hepsini e, çektim arkadaşlar. Hepsi de güzel oldu. Şimdi onların arasından e, seçim yapmam gerek yok çünkü Kerem'le oynayacağım. La öyle öyle hadi. Dur öyle. Ne oluyor la? Lan? Arkadaşlar bug'a girdi. Bir dakika arkadaşlar, bug'a girdi. Öyle. Kerem hadi Kerem. Hadi. La tamam lan oğlum, Mortis'inize de. Üf. Ya bu da bug'a girdi ama ya. Ya oğlum. Mortis nerede? Seç şu Mortis'i. Şu, şu, go. Hadi hadi Kerem ya. Ula Kerem, sadece üç maç atabildik on dakika içinde ya. Hiç kesmeyle uğraşamayacağım arkadaşlar valla. Lan! Oğlum hem Mortis aldın mı diyor hem Mike almış ya. Kerem troll mü yapıyorsun? Ya üf, Kerem. Ben de Mortis aldı diye Mortis aldım ya. Ne yapıyor lan? Çıktın mı? Ulan Kerem. Sen kimi kandırıyorsun yegen? İyi ben Kerem böyle alırım ya. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor şu an. Lan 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 lan. Oha. Tamamen şans. Bay bay. Evet şimdi bakın. Yılanım o da Ceylan. Ay ne alaka ya, yok. Mortis aslan şu an. Dynamike da Ceylan. Tak. Ulan. Ulan iyi atlayamadık. Hop. Güzel. Oo, Poco şarkı söylüyor. Şarkı eşliğinde oynuyoruz.
Hop hop. Güle güle. Hop. Tak tak tak. Uhu. Aya. Bro. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi hepinize teşekkür ederim. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.